Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Feyza Çalışkan. Bugün sizlere tığ işi popcorn yapımını göstermek istiyorum. Ben şöyle küçük bir parçada başladım size göstermek için. 10 ilmek attım. 10 zincirin üstüne 10 tane trabzan yaptım. Pardon, 13 zincir çektim. 10 tane trabzan yaptım. Bir sonraki sırada popcornumu kurdum. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya bir adet popcorn nasıl yapıyoruz? Başına aldım. Bir sonraki yere battım. Bu başına aldığımla batıp çıkardığımı birlikte çıkarıyorum. Bu bir. Bakın bu ikisi kalıyor. Bunu çıkarmıyoruz. Tekrar başına alıyorum. Tekrar batıyorum. Tekrar başına alıp ve batıp çıkardığım ilmeğim var ya, onu çıkarıyorum. 3, 2. Tekrar batıp çıkarıyorum. Başına aldığımla batıp çıkardığımı birlikte çıkarıyorum. 4, 3, pardon kafam. Tekrar batıyorum. Batıp çıkardığım ve başına alarak yaptığımı birlikte çıkarıyorum. Böylelikle tığımızda 5 tane ipimiz oluyor. En baştaki ilmeğimizle birlikte 4 tane de trabzanımızın ilmeği. Bunların hepsini birlikte çıkarıyoruz ve yanındaki yere sık iğne ile sabitliyoruz. Bir sık iğne daha yapıyorum. Tekrar başına alıyorum. Bu arada popcornumuzun modelin tersinden, hani bu tarafı bize bakarken, ters tarafı bize bakarken yapıyoruz ki böyle dursun diye. Tekrar başına aldım. Battım. İlk iki ilmeğimi birlikte çıkarıyorum. Bakın bu birinci. Tekrar batıyorum. Başına alıp çıkıyorum. İlk iki ilmeğimi birlikte çıkarıyorum. 2. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Başına aldım, battım. İlk iki ilmeğimi birlikte çıkardım. Tekrar başına aldım, battım. Böyle milimde 5 tane ipim oldu. Hepsini birlikte çıkarıyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar popcornumuzu yapıyoruz. Başına alıyorum. Bir sonraki yere batıyorum. İkisini birlikte çıkarıyorum. Tekrar başına alıyorum. Tekrar batıyorum. Yine ikisini birlikte çıkarıyorum. Tekrar başına alıyorum. Tekrar batıyorum. Yine ikisini birlikte çıkarıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İkisini birlikte çıkarıyorum. Ve son olarak tüm ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Ve sık iğnemiz ile sabitliyoruz. Bir sırada üstüne trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekerek dönüyorum. Normal düz trabzanımızı yapıyoruz. Bir sıra trabzan, bir sıra popcorn ve sık iğneyi yapıyoruz. Ve burada batarken de şurada bakın ilk ilmeğimiz olan şöyle bir ilmeğimiz var. Şöyle şuna batarak yapıyoruz. Bunun üstüne trabzanımıza.
Yine göstereyim. Aradaki sık iğnelerin üstüne batıyorum. Popcornumun üstünde bakın şöyle bir ilmeğim var. Şuraya batarak çıkarıyorum. Bu sefer hani popcornum yapısı değişmiyor. Arkadaki battığımız ilmek bizim ilk ilmeğimiz vardı ya tığımızda olan o. O yüzden popcornun şeklini değiştirmiyor. Şöyle şuradaki ilmeğimize batıyoruz. Bakın böyle. Tekrar batalım. Yapımı böyle arkadaşlar. Bir tane daha popcorn yapayım size göstereyim. Bir zincirle dönüyorum. Bir sık iğne batıyorum. Şimdi bir sonraki yere başına aldım. Şu ilk ilmeğimize trabzan yapmış oluyoruz. Bakın burada kalmış oluyor ya buna. Şimdi başına aldık. Bir sonraki yere battık. Trabzan yapar gibi ama ikinci seferi çıkarmıyoruz. Birinciyi çıkarıyoruz. İlk iki ilmeğimi çıkardım. Yine başına aldım, battım. İlk iki ilmeğimi çıkardım. Başına aldım, battım. İlk iki ilmeğimi çıkarıyorum arkadaşlar. Sonra hepsini bir çıkarıp sık iğne ile sabitliyorum. Ben popcornumu 4 taneden yaptım. Siz elinizin kalınlığına göre veya ipinize göre 4, 5 veya 3 yapabilirsiniz. Yapılışı böyle. Kolay gelsin.